Merhabalar, ben Hakan Aküzüm. Bugün beş Ocak iki bin yirmi iki. Bu da Batının Ahlaksızlığı kanalının üçüncü videosu. Bu videoda bu sefer haberimiz Kazakistan'dan. Hadi bakalım detaylarına hep beraber. Hmm, The Guardian'ın Kazakistan haberi. Bugün üçüncü, dördüncü gününe giren Kazakistan'daki protestolarla alakalı. Ee, artan yakıt ya da doğalgaz fiyatlarına halk tepki göstererek yapılan yüzde elli civarında bir zam söz konusu. Sokaklara dökülüyor. Ve e, dün itibariyle e, hükümet de istifa ediyor. E, tamamen düşüyor başbakanla birlikte. Cumhurbaşkanı, halihazırdaki mevcut Cumhurbaşkanı, bir önceki Cumhurbaşkanı'nın tabiri caizse yine haberin detaylarında yer aldığına göre kuklası, e, hükümetin istifasını kabul ediyor. Fakat olaylar durmuyor. Özellikle Astana'da ve Almatı'da, fakat dalga dalga yayılarak tüm ülke genelinde artarak devam ediyor. Peki göstericiler ne istiyor? Sadece e, yakıt ya da doğalgaz fiyatlarının düşmesini değil ki alınan olağanüstü hal tedbirlerine göre de halihazırda e, piyasadaki e, uygulanan ücretlerin maksimum yarısının alınabileceğine dair bir düzenlemeye gidilmiş. Fakat bu tabii ki insanları tatmin etmiyor. Ee, bunun dışında aslında Kazak halkının istediği Cumhurbaşkanı'nın halihazırda devam eden bütün yolsuzluklara, rüşvetlere, yozlaşmaya dair hesap vermesi. Yaklaşık beş bin civarında protestocunun katıldığı söyleniyor. Bu Almatı için ya da Astana için, Kazakistan nüfusu için aslında ciddi bir sayı. E, fakat e, halihazırda ülkede internet erişimi de engellenmiş. İnsanların V P N bile, V P N'le bile internete bağlanması oldukça zor gerçekleşiyormuş. Bunun dışında Cumhurbaşkanı herhangi bir şekilde işte protesto gösteri yapılarak kamu binalarına zarar verilmesinin kesinlikle illegal olduğuna vesaire falan dair birçok uyarıda bulunmuş. Fakat bu tabii ki göstericilerin önünü kesmiyor. Bazı yıkıcı insanların suçlandığını görüyoruz yapılan beyanlarda. Fakat bunun tabii ne kadar gerçeğe yansıttığı tartışmalı. Öz itibariyle protestolar hala devam ediyor ve yakın zamanda azalacak gibi de durmuyor. Evet, haberin detayları böyle. Ee, gelelim değerlendirmesine.
Kanalın adı malum Batının Ahlaksızlığı, fakat ilk videoda söylemiştim Batı nedir, ahlaksızlık nedir, bunları daha detaylı konuşacağız diye. Şimdi bu haber Kazakistan'dan. Türkiye'ye nazaran coğrafi olarak en azından Batı'da değil. Fakat Kazak halkı bu protestolarda ortaya koyduğu cesaret, yüreklilik, samimiyet, haklarını arama noktasında tam bir Batı ve tam bir Batı ahlaksızlığı sergiliyor. Bu ahlaksızlık bizim ülkemize de gelir mi temennisinde bulunmayacağım. Aslında var. Biz bu kadar ahlaksızız aslında. Fakat e, bunu daha mı sık, bu ahlaksızlığı daha mı sık yapmak lazım, daha mı göstermek lazım? Orasını bilemiyorum. Orasını takdir edemiyorum. Fakat şunu takdir ediyorum. Kazakistan halkı şu an gerçekten Orta Asya tarihi için büyük bir ahlaksızlık gösteriyor. Umarım bu, aksa, bu ahlaksızlıklarından hiçbir zaman taviz vermezler.